Efela nettekil, yani biz kendimiz güvenmesek mi? Yani yaslanıp bir köşeye duralım. Nasıl olsa cennetliysek cennetliyiz, cehennemliysek cehennemliyiz. Hiçbir amel işlememize gerek yok. Felime ne'mel. Niye amel ediyoruz? Aleyhissalatü vesselam'dan buyurur. İ'melu fekullun müyesserun lima hulika leh. Amel edin çünkü herkes ne için yaratıldıysa o ona kolaylaştırılmıştır. Sonra şu ayet-i kerimeyi okuyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. فَاَمَّا مَنْ اَعْطَى وَاتَّقَى, Allah için veren ve Allah'tan korkan, وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى, en güzel olan şeyi tasdik eden var ya, فَسَنُيَسِّرُ لِلْيُسْرَى, biz ona en güzel olanı kolaylaştıracağız. Yani cenneti ona kolaylaştıracağız. وَاَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى, cimrilik yapan, kendisini ihtiyaçsız hisseden var ya, وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى, ahireti cenneti yalanlayana da gelince <coughs> فَسَنُيَسِّرُ لِلْعُسْرَى, biz ona en zor olan cehennemi ona kolaylaştıracağız. Şimdi burada da kaderin mertebelerini bildiğimiz zaman bu hadis-i şerifler yine anlaşılır. Kaderin mertebelerinin birincisi neydi? İlim. Yani Allah Azze ve Celle önceki ilmiyle, ezeli ilmiyle biliyor ki kul cennetlik ve cennetlik amelleri ona kolay gösterilecek. Cennet amelleri ona kolay gösterilecek. Önceki ezeli ilmiyle Allah Azze ve Celle şahsın kafir olduğunu, olacağını, cehennemlik olacağını biliyor ve cehennem ehlinin amelleri ona kolay geleceğini de Allah Azze ve Celle önceden biliyor. Önceki ilminin <coughs> zorlaması var mı? Önceki ilminin zorlaması diye bir olay yoktur. Bu dediğimiz gibi hakikatte görebiliyoruz. 5 vakit namazı kılmaya bizi zorlayan biri var mı? Yok. Birisi devamlı başımıza gelip başımıza silah tutuyor mu? Sen namazı kılacaksın yoksa seni öldüreceğim diye bir olay var mı? Böyle bir olay yok. Veyahut da günah işlerken sen şu günahı işleyeceksin diye zorlayan var mı? <coughs> Yine yok. Dolayısıyla insan işlemiş olduğu günah veyahut da yapmış olduğu sevap ve itaatlerin her birisi kendisine kolay gelmesi, kendisinin aslında ne için yaratıldığının Allah Azze ve Celle tarafından bilgisi <coughs> ve iradesinin tecellisidir. Ama ortada bir zorlama var mıdır? Bir zorlama asla yoktur.
İşte yine sorulan soruda Taberi'nin tefsirinde de böyle geçmektedir denilen bölüm de şudur. An Hişam ibn Hakim enne raculen eta Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Resulallah etebde'ul a'malu em kad kudiyel kada. Adam biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor, diyor ki ya Resulallah, ameller mi önce başlıyor yoksa bütün hüküm gerçekleşmiş bitmiş midir? Aleyhissalatü vesselam da şöyle buyurur. İnna Allah aheze zürriyete Adem'e min zuhurihim thumme eşhedhum ala enfusihim. Allah azze ve celle Adem'in zürriyetini onların sırtlarından almış. Sonra çıkartmış. Sonra onları kendi aleyhlerine şahit tutmuştur. Sonra Allah azze ve celle iki avucuna onların alıyor ve ondan sonra ثُمَّ فَاضَ بِهِمْ فِي كَفَّيْهِ. İki avucuna haula fil cenne ve haula fin nar. Bir bölümünde cennetlikler, bir bölümünde de cehennemlikler olduğunu söylüyor. Ve ondan sonra fe'ellül cenneti müyesserune li'ameli ehlil cennet, cennet ehli cennet amelini yapmak onlara kolay gösterilmiştir. Cehennemliklere de cehennemlik amelini yapmak onlara kolay gösterilmiştir. Yine hepsi aynı meselede düğümleniyor. Yine Tirmiz'de geçen Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte o der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. İnna Allah azze ve celle halaka halqahu fi zulmetin. Allah azze ve celle mahlukatı bir karanlıkta yarattı. Feelqa aleyhim min nuri. Allah azze ve celle karanlıkta olan o mahlukata kendi nurundan ilka etti, attı. Femen asabu min zalike nur ihteda. O nur kime isabet ettiyse hidayet bulmuştur. Ve men ahtahu talle. Kime de o nur isabet etmediyse de dalalete düşmüştür. Bundan dolayı derim ki ceffel kalemu ala ilmillah. Allah Azze ve Celle'nin ilminde kalem kurumuştur. Allah Azze ve Celle'nin ilminde kalem kurumuştur. Bu mesele de yine gördüğünüz gibi hadisin sonunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor. Allah'ın ilminde kalem kurumuş. Biz başımıza gelecek olanları biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama Allah Azze ve Celle ilminde bu belli. Başımıza gelecek olanlar belli. Her bir insanın başına gelecek olanlar belli. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin ilminde kalem kurumuş olması olmuş bitmiş bilinen bir olay. Ama o bilinen mesele bizi zorluyor mu veya herhangi bir mahluku zorluyor mu? Hayır, herhangi bir mahluku zorlaması da bir şey değil. Bizim için hayatta karşılaşmış olduğumuz her bir şey sürpriz ama Allah Azze ve Celle için böyle bir sürpriz olayı yok. Allah Azze ve Celle yaşanacak her bir şeyi biliyor. Ezeli ilmiyle biliyor. Dolayısıyla bu nedir? Yine Zümer suresi 22 ile de bu açıklanabilir. Efemen şerhallahu sadrul islam fehuve ala nurin min rabbi. Allah Azze ve Celle Kiminin kalbini İslam'a açtıysa o Rabbi katından bir nur üzeredir. Evet, yani iman etmiş olan kişiye Allah Teala'nın nuru isabet etmiştir. İman etmemiş kişi de zulmettedir. Ama bu şöyle bir şey değil. Yani beşerde olduğu gibi rastgele attı, ondan sonra kime değdiyse o hidayet buldu. O değmeyen de işte nasipsiz, şansı yok. Öyle bir şey değil yani. Yani böyle bir hani olur ya, bir arabayı yanaştırırlar, ondan sonra atarlar, erzak dağıtırlar. Kim kaparsa o kazançlı çıktı, kapmayan da zarar. Öyle bir şey değil ki yani. Allah Azze ve Celle'nin ilmiyle o nuru kime isabet ettireceğini Allah Azze ve Celle biliyor. Kimin hidayete ehil olduğunu da biliyor. Ancak dediğimiz gibi hiçbir kimsenin yapmış olduğu iyi veya kötüde, hayır veya şerde Allah Azze ve Celle'nin zorlaması diye bir olay yoktur. Tamam, bunu bilmemiz gerekir. Kaderin birinci mertebesi olan ilmi hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Ve söylemiş olduğumuz sonraki işte <coughs> kitabet, çünkü biliyor ve bilmiş olduğunda kıyamete kadar olacak her bir şey kaleme yazdırmış. Üçüncüsü de ne dedik? İrade meselesi. İrade-i kevniyede ne var dedik? Allah Azze ve Celle'nin sevmediği ve razı olmadığı, kulun işlemiş olduğu günahlar ve küfür olan meseleler nedir? Allah Azze ve Celle'nin irade-i kevniyesiyle tahakkuk ediyor. Daha sonra <coughs> İbn-i Battah'ın kitabında da böyle geçiyor diyorlar. Halbuki bunlar bu meseleyi bilmiyor. Kaderin mertebelerini bilmediği gibi İbn-i Battah'ın açıklamasını da bilmeyen insanlardır. Çünkü İbn-i Battah da orada kime kaderiyeye cevap verici bir şekilde metni, kitabı yazmıştır. Oradaki o bölümü onlara reddiye mahiyetinde yazmıştır. Şöyle der. Fakat alim Allah azze ve celle ma'siyeti min Adem'e kable en yehluka ve nehahu an ekli şecerati. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'dan sadır olacak o masiyeti Adem Aleyhisselam'ı yaratmadan önce bilmiştir. Ve onu ağaçtan yemesini ona yasaklamıştır. Ve biliyordu ki Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam o ağaçtan yiyecek. Ve halaka iblise li ma'siyeti vel muhalefeti fi ma amaru bi min sucudi li Adem. Allah Azze ve Celle iblisi de yarattı. O masiyetini de yarattı. Emretmiş olduğu şeye muhalefet edeceğini de yaratan odur. Secde emrini verdi. Çünkü yaratan Allah Azze ve Celle, emreden de Allah Azze ve Celle. Ela lehul halku vel emr. Yaratan o, emreden de o. Yani kişi yaratılma noktasında kendisinin ihtiyarı olmadığı gibi emredilen şeyi yapma noktasında iradesi olmaması diye bir olay yoktur.
Yoksa emretmenin bir anlamı yoktur. Yasaklamanın bir manası yoktur. Allah Azze ve Celle bir şey emrediyor. Sen o şey yapmaya mecbursan Allah Azze ve Celle seni niye emretsin ki onu? Zaten seni zorla o emretmiş olduğu şeye yönlendiriyor. Veya yasaklamış olduğu şeyi sen yapmıyorsan, zorla yapmıyorsan Allah Azze ve Celle'nin yasaklamasının manası yoktur. Cennetin, cehennemin de anlamı yoktur. Yani bunlar bilmeden bu şekilde cennet, cehennem, imtihan, dua, hidayet, tebliğ, ayakların kayması gibi meseleleri bilmeyen insanlardır. Bu meseleleri kavrayamamış, şeriatın birçoğunu da farkında olmadan inkar etmiş olan kafirlerdir. وَقَدْ عَلِمَ اَنَّهُ لَا يَسْجُدُ. Allah Azze ve Celle iblisin secde etmeyeceğini de biliyor. فَكَانَ مَا عَلِمَ وَلَمْ يَكُنْ مَا أَمَرَ. Allah Azze ve Celle'nin bilmiş olduğu şey gerçekleşmiş oldu. Emretmiş olduğu şey olmadı. Emretti, dedi ki secde edeceksin, secde etmedi. Ve kezalike halaka firavune ve ya'lemu enne yedde'i rububiyete ve yufsidul bilad. Allah Azze ve Celle Firavun'u yarattı ama biliyordu ki o rububiyet iddiasında bulunacak ve toplumu ifsad edecek, beldeleri ifsad edeceğini biliyor, insanları helak edeceğini de biliyor. Musa Aleyhisselam'ı ona gönderdi. Tevhidi, uluhiyet tevhidini emretmek üzere onu <coughs> gönderdi. Ve ikraru bil ubudiyeti ve ya'lemu ennehu la yakbel. Onu kabul etmeyeceğini de biliyordu. Fehale ilmu fi dune emri. Allah Azze ve Celle'nin emri ilminin arasına girmiş oldu. Allah Azze ve Celle ilmiyle biliyor ki o iman etmeyecek. Ama Allah Azze ve Celle yine de Firavun'a diyor ki iman et. Ama ilmiyle biliyor ki Allah Azze ve Celle o iman etmeyecek. Bildiği halde ne yapıyor? Emrediyor. Ama Allah Azze ve Celle dediğimiz gibi bilmesi hiçbir kimseyi hayra veya şerre zorlaması diye bir olay yoktur. El-İbane kitabında, İbn-i Battah'ın İbane kitabında böyledir. İbane'nin şerhinde de aynı şekilde diyor ki وَنَحْنُ قَدْ قُلْنَا. Biz şunu biliyoruz ki kaderin mertebeleri dörttür. İlim, kitabet, irade, meşiyet ve halk dediğimiz mertebeler vardır. Bu mertebelerin iyi bilinmesi gerekir. Yoksa setadi'u fi babil kader. Diyor ki eğer sen bu dört mertebeyi bilmezsen kader babında zayi olan, kaybolan insanlardan olursun. Birincisi ilim. Allah Azze ve Celle'nin ezeli ilmi ile bilmesi, olan şeyi ve kıyamete kadar olacak her bir şeyi bilmesidir. Allah Azze ve Celle levh-i mahfuzda bunu yazmıştır. Allah Azze ve Celle'nin ilk olarak yaratmış olduğu şey nedir? Kalemdir değil mi? Tarikatta nedir derler biliyor musunuz? Tarikatçılar ne der? Peygamber Efendimizin ruhunu yarattı derler. Yani onlar her şeyi terstir. Yani her türlü bilgisi yanlıştır onların.
<clears throat> Allah Azze ve Celle'nin ilk yaratmış olduğu şey nedir? Kalemdir. Evvel ma halakallahul kalem. Fekale uktub ve ma aktub. Diyor ki yaz. Ne yazayım? Kale uktub kulle şeyin kâne ve yekûnu ila kıyamis sa'a. Olan ve kıyamete kadar olacak her bir şey yaz. Fecerel kalem bima ve kainun ila kıyamis sa'a. Kıyamete kadar olacak her bir şeyi kalem yazmıştır. Kalem o zaman kudret kalemi olmuştur. İkincisi yani gerçekleşen Allah Azze ve Celle'nin ilminin yazılması, bilgisinin yazılmasına ne diyoruz? İkinci mertebe diyoruz. O zaman birinci mertebe ilmi ezelisidir. <coughs> Ama Kaderiye'nin dediği gibi diyemeyiz. Kaderiye ne diyor? Olaylar gerçekleştikten sonra Allah bilir diyorlar. Olaylar gerçekleşmeden Allah Azze ve Celle bilmez diyorlar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye noksanlık nispet ediyorlar. Ve Allah Azze ve Celle'nin halk sıfatını inkar etmiş oluyorlar. Bırakın uluhiyet tevhidini, rububiyet tevhidini bile müşrik olan insanlardır. Evet, Allah Azze ve Celle önceki ilmiyle bilmiştir. Turidûne arada dünya vallahu yuridul ahire. Allah Azze ve Celle'nin de iradesi var, kulun da iradesi var. Ve bunu Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle yer yer çokça zikretmektedir. Okumuş olduğumuz ayet Enfal suresi 67. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Siz dünya malını istiyorsunuz, Allah da ahireti istiyor. Siz irade ediyorsunuz, Allah da irade ediyor. Cebriye Allah Azze ve Celle'nin iradesi vardır, kulun asla bir iradesi yoktur diyorlar. Biz o işi yapmaya mecbur bırakılmışız diyorlar. Mecbur bırakılmışız diyorlar. O zaman bu ayet-i kerimelere nasıl mana verecek? Çünkü onlar kaderin mertebelerini bilmiyorlar. Getirmiş oldukları alimlerin sözlerini de bilmiyorlar. Şerhlerini de bilmiyorlar. O şekilde onların şerhlerine de baksınlar. Ve bir de kevni, yani Allah Azze ve Celle'nin iradesinin kısımlarını da bilmiyorlar. Kevni ve şer'i olan kısımlarını da bilmiyorlar. Bir daha söyleyelim. Kevni olan iradesi nedir? Kuldan sadır olan, Allah-u Teala'nın razı olmadığı ve sevmediği küfür ve masiyet gibi olan ameller veya sözler konusunda Allah-u Teala'nın iradesi, kevni iradesi, kevni iradedir. Şer'i iradede nedir? Kulun yapmış olduğu, Allah-u Teala'nın sevmiş olduğu ve razı olmuş olduğu amellerdir. Namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, zekat vermektir, hacca gitmektir, cihattır, ilimdir. <clears throat> Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu ve sevmiş olduğu şer'i, yani onun meşru kılmış olduğu şeyleri yaratma noktasındaki iradesine de ne diyoruz? İrade-i şer'iyye. Dediğimiz gibi onun kitabına tekrar baksınlar. Kitaptan eksik veya cımbızlama almaya çalışmışlar, yanılmışlardır. Evet.
Orada müseyyer midir, kul muhayyer midir? Ona da oradan iyice bakabilirler. El-İbane'nin şerhi var. Ta'liku bin Batta ala hadith ve athari ihticac Adem ve Musa ve ta'luka bil kader diye onu burada uzun uzadıya okumaya gerek yok. <clears throat> Ebu'l Eşbal Hasan Züheyri onun kitabına oradan bakabilirler. Daha sonra yine Şeyh İbn Battah'ın sözü şu şekilde güzel bir ifadesi var. فَكُلُّ مَا ذَكَرْتُ لَكُمْ يَا اِخْوَانِي رَحِمَكُمُ اللّٰهِ. Allah Azze ve Celle size merhamet etsin. Ey kardeşlerim, size zikretmiş olduğum her bir şey var ya, فَعْقِلُوهُ, onu akledin. Ve tefehhemuhu, onu anlamaya çalışın. Ve dinu lillahi bihi, ve bunu Allah için de din bilin. فَهُوَ مَا نَزَلَ بِهِ الْكِتَابُ النَّاطِقُ وَقَالَهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem ve ecma' aleyhi selefu salih vel e'immetur raşidun mines sahabeti ve tabi'in vel ukala vel hukema min fukahil muslimin. Allah Azze ve Celle'nin kitabıdır bu söyleyeceğim şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu sözdür. Selefi salihinin ve raşid olan imamların, hulefai raşidinin, sahabenin, tabiyenin, akıllı olan insanların, hükemanın, ümmetin, Müslümanların, fakirlerin söylemiş olduğu sözdür. Ve zebu mezahibel meşayimil kaderiye. Kaderiye mezhebi denilen uğursuz topluluklardan sakının ki gördüğünüz gibi burada da onlara cevap ve reddiye sadedinde söylüyor. اَلَّذ۪ينَ زَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ فَأَصَمَّهُمْ وَاَعْمَى أَبْصَارُهُمْ. Allah Azze ve Celle onların kalplerini kaydırmış, onları sağırlaştırmış, onları kör kılmış. وَجَعَلَ عَلَى قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً اَنْ يَفْقَهُوهُ. Onların anlamasına perde germiştir Allah Azze ve Celle. Onların kalplerine perde germiştir. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. Kulaklarında da ağırlık vardır. Hatta za'amu ennel meşiyeti ileyhim. Onlar ne inanıyor Kadiriyeler? Meşiyet dediğimiz olay sadece kendilerine ait. Allah Teala'nın meşiyeti, iradesi, ihtiyarı diye bir şey yoktur. Kudreti de yoktur diyorlar, ilmi de yoktur diyorlar haşa. Olay olduğu zaman Allah bilir derler. Kul fiilini kendi yaratır derler. Ve ennel hayra ve şerre bi eydihim. Hayır ve şer kendi ellerindedir. Ve ennehum inşa'u asna'u enfusehum. Onlar isterlerse kendilerini ıslah ederler, isterlerse kendilerini bozarlar. İtaat ve masiyetler tamamen kendilerine aittirler. İsterlerse isyan ederler, istemedikleri zaman da muhalefet ederler. <clears throat> Allah Azze ve Celle'nin iradesi yoktur derler haşa. Ta ki insanlar isterler. İnsanlar istediklerini yaparlar. Ve mâ şâ'allâhu lâ yekûn. Allah Azze ve Celle'nin istemiş olduğu şey olmaz derler haşa.
Ve ma la yeşâ'u la yekûn. Allah'ın dilediği şey gerçekleşmez. Ve ma la yeşâ'u la yekûn. Ve ma yeşâ'u ve ma la yeşâ'u la yekûn. Allah Azze ve Celle'nin istemediği şey olur derler. Mel'un olan kaderiler şöyle demezler. Ey Allah'ım sen beni koru demezler. Allahümme asimni. Ey Allah'ım sen beni koru diye dua etmezler. Allahümme vaffıkni. Ya Rabbi sen beni muvaffak kıl diye dua etmezler. Onlar Allahümme elhimni rüşdi. Ey Allah'ım bana doğru yolu göster demezler. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi sen bize hidayet verdikten sonra kalbimizi kaydırma demezler. Derler ki Allah-u Teala kalbi kaydırması diye bir şey yoktur. Allah-u Teala kimseyi saptırmaz derler. Böyle hidayet de vermez, saptırmaz da. Onlar la havle ve la kuvvete illa billah da demezler. La havle ve la kuvvete illa billah ne demek? Herhangi bir değişiklik, herhangi bir güç sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'nin eliyle gerçekleşir. Allah Azze ve Celle ile gerçekleşir. O olmadan, onun istemesi olmadan gerçekleşmez. Ve derler ki bütün meşiyet ve güç ve değişikliklerin hepsi kendi ellerinde olduğunu söylerler. İstediklerinde verirler, istediklerinde zengin olurlar, istediklerinde fakir olurlar. Ve şerri de yaratan, iyiliği de yaratan insanın kendisidir derler. <coughs> Ve ennallâhe şe'en yekûne fil ardı şey'un mineşşerri ve ya'lem ennallâhe halaka iblis ve ra'su kulli şerrin ve ennallâhe alime zâlike minhu kable en yehlukahu. Halbuki Allah Azze ve Celle iblisi yarattı. Her şerrin başı olan iblisi de yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Biz o zaman niye Felak ve Nas surelerini okuyoruz? Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak. Yaratmış olduğu her şeyin şerrinden sabahın Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız. Yani Allah Azze ve Celle'ye niye sığınıyoruz? Demek ki yaratılan şeylerde şer var, isabet eder. Allah Azze ve Celle isterse isabet ettirir. Diyoruz ki ya Rabbi sakın o şerleri bizim üzerimize gönderme. Öyle dua ediyoruz. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi yaratan ve sizin amellerinizle yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Huvellezî halakakum feminkum kafir ve minkum mu'min. Sizi yaratan Allah Azze ve Celle'dir. İçinizden kafir olanlar var, içinizden mümin olanlar var. Bunların her birisi ne iledir? İnsanın Allah Azze ve Celle'nin iradesi gerçekleştikten sonra <clears throat> kulun kendi iradesiyle yönelmesiyle gerçekleşiyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin iradesi var, kulun da iradesi var. Fark nedir? Allah Azze ve Celle irade ettiğinde onu yaratıyor. Kul da kendi iradesiyle ona yöneliyor ve o işi işliyor. Ve o işi işliyor, onu yapıyor, onu gerçekleştiriyor. Onu yapan, gerçekleştiren kuldur, yaratan da Allah Azze ve Celle'dir. Tamam? Yani hiçbir şey kuldan ve Allah Azze ve Celle'den ayrı değildir.
Hiçbir şeyin gerçekleşmesi, yani kulun yapmış olduğu hiçbir şeyin gerçekleşmesi kulun kendi iradesi olmaksızın ve Allah Azze ve Celle'nin iradesi olmaksızın gerçekleşmesi olmaz. Kul kendi iradesiyle ona yöneliyor. O işi işliyor. Allah Azze ve Celle'nin iradesi nerede gerçekleşiyor? Allah Azze ve Celle'nin iradesi onu yaratmasında gerçekleşiyor. Ve <clears throat> İbn-i Battah der ki ennâ tarikatul enbiya aleyhisselam ve bu yol peygamberlerin yoludur. Allah Azze ve Celle onlardan istemiş olduğu yol bu şekildedir diye uzun uzadıya onu anlatıyor. Ve Allah Teala Nuh Aleyhisselam'ı kavmine gönderdiğinde kavmi ne dedi? Kalu ya Nuh kad cadeltena fe ekserte cidalena fe'tina bima te'iduna in kunte mine's sadikin. Dediler ki ey Nuh, sen bizimle tartıştın, çokça uğraştın, çokça mücadele ettin. Bize tehdit olarak anlatmış olduğun şeyi başımıza gönder bakalım eğer sadıklardansan. Nuh Aleyhisselam da onlara ne dedi? İnnemâ ye'tikum bihillahu inşa'e ve mâ entum bimu'cizin. Siz Allah Azze ve Celle'yi aciz bırakamazsınız. Allah Azze ve Celle isterse onu size gönderecektir. وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي اِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصَحَ لَكُمْ اِنْ كَانَ اللّٰهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيكُمْ. Eğer Allah Azze ve Celle sizi saptırmak isterse ben size nasihat etmek istediğimde benim nasihatım size fayda verecek değildir. Eğer mesele Kaderiye'nin demiş olduğu gibi olmuş olsa o zaman Nuh Aleyhisselam'ın kavmi haklı olması gerekir. O zaman ey Nuh, sen bizimle niye uğraşıyorsun? Allah Azze ve Celle bizi kafir olarak yaratmış. Kafir olarak gideceğiz. Senin bizimle uğraşmana da gerek yok demeleri gerekir. Ve bu konuda da Nuh Aleyhisselam'ın kavmi haklı olması gerekirdi. Halbuki meselenin öyle olmadığını Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de çok yerde dile getirmektedir. Ve bunu İbn-i Battah kitabında bu ayet-i kerimeyi delil getiriyor. Kime reddi olarak? Kaderiye'ye reddi olarak getiriyor. Yoksa Cebriye olduğundan değil. Bu gibi insanlar neyi anlatmaya çalışıyor? İbn-i Battah'ın Cebriye taifesinden olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Yine işte İmam Ahmed bin Hanbel'in oğlu Abdullah'ın Kitab-ı Sünnet'sinde de böyle geçiyor diyorlar. Halbuki o da yine aynı şekilde kitabında kaderiyelere reddiye verme sadedinde zikrediyor. İşte onların rivayet zinciri var. Rivayet zincirinde İbn Abbas İbn Abbas'a geliyor birisi. Mevla bin Ebu Yahya Mevla bin Afra İbn Abbas'ın yanına geliyor. Ve ma'iye raculan minellezine yunkirunel kader. Benimle beraber kaderi inkar edenlerden iki kişi de vardı diyor. Diyor ki İbn Abbas, ey İbn Abbas, ma tekulu fil kader, kader hakkında ne dersin? Lev enne haula etevke yeselûnek. Bunlar sana kader hakkında gelip sorsalar ne dersin? O da diyor ki <clears throat> anil kadri in zena ve in seraka ev şerbel hamra. Bir insan zina ettiğinde kader ile mi zina eder? Hırsızlık yaptığında, içki içtiğinde kaderle mi bunları yapar? Fehaser kamisu hatta ahrace menkibu. Gömleğini sıvazladı, hatta omuzundan onu biraz çıkarttı. Dedi ki ey Ebu Yahya, lealleke minellezine yunkirunel kader. Görüyorum, korkarım ki sen de kaderi inkar edenlerden veya yalanlayanlardansın galiba. Vallahi lev enni a'lemu enneke minhum ev hazeyni ma'ake lecahettuke. Eğer bilsem ki sen veya bunlar kaderi inkar edenlerdensiniz, ben size karşı cihad ederim diyor. Bir insan zina ettiğinde de kaderle zina etmiştir. Hırsızlık yaptığında da kaderle, içki içtiğinde de kaderle içki içmiştir der. Burada kaderiyecilere reddiye vardır. Çünkü kaderiyeciler neyi iddia ediyor? Bir kişi kendi fiilinin yaratıcısıdır. Allah Azze ve Celle onu yaratıcı değildir. Özetle Ehl-i sünnet akidesi nedir? Allah Azze ve Celle'nin kudreti, iradesi vardır. Kulun yapmış olduğu işlerde iradesi ve kudreti vardır. Yaratması da vardır. Kulun da ihtiyarı ve o fiili işlemesi vardır. Ne Cebriye gibi inanırız ne de Kaderiye gibi inanır. Cebriye ve Mu'tezile. Cebriye ve Mu'tezile ne diyor? Kul kendi yapmış olduğu işte hiçbir iradesi yoktur, hiçbir ihtiyarı yoktur, hiçbir işlemesi diye bir şey yoktur. Mecburdur o işi yapmaya derler. Dolayısıyla cennetlikse cennetlik ve cehennemlikse cehennemlik amelini mecburen işler derler. Şeylerde Kaderiye'de tam tersi, kulun iradesi vardır. Mutlak bir şekilde iradesi vardır. Allah Azze ve Celle'nin hiçbir iradesi, yaratması ve ilmi yoktur derler. Allah Azze ve Celle kul o fiili yaptığı zaman görmüş olur, bilmiş olur, öğrenmiş olur derler. Rabbim Azze ve Celle hakkı bildikten sonra kalbi sapan insanlardan eylemesin. Rabbim Azze ve Celle kader noktasını kendisinin istediği gibi öğrenebilmeyi, içine sindirebilmeyi, o şekilde de iman edebilmeyi nasip eylesin. Zaman zaman insan diyor işte Kaderiye denilen taife mi var? Acaba Cebriye denilen taife mi var? Var yani, var. Böyle insanlar soru sorduğu müddetçe anlıyoruz ki böyle insanlar var. Hatta bunu akide edinmiş, Cebriye akidesi edinmiş, tevhid elim diyen cemaatlerde türemiştir. Rabbim Azze ve Celle hepsinin şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.